Kızlar. Aa, kızlarımın sürprizi. Gösterin bakalım sürprizleri bir bakayım. Aa, lol sürpriz. Dur açalım şimdi bakalım ne çıkacak kızlarıma. Ah. Kızımın birine tencere çıktı. Böyle. Tencere dur takalım aşkım.
Pişe.
Birine de böyle yüzük çıktı. Çok güzelmiş.
Bak orada.
Çok güzelmiş. Gördünüz mü? Çok güzel. Ay. Çok güzelmiş değil mi kızlar? Ne aşkım? Tencere aşkım.
Aç.
Mamalarınızı mı yiyeceksiniz? Beğendiniz mi sürprizleri? Çok mu beğendiniz sürprizleri kızım?
Aç.
Açalım. Mama mı yiyeceksiniz? Ama bir tane bakmıyorsunuz hiç. LOL oyuncaklarıyla oynayacak mısınız? Kızlar hadi bir bay bay yapın o zaman, mamaları da açalım yiyin. Yap bakalım Nehir, sen de bay bay. Nehir bay bay. Aa, açtı bile mamasını. Nehir bay bay yapmıyor musun kızım? Nehir. Hadi bay bay yap, mamanı da ye bakalım kızım. Kızlar. Aa, hiç sallamıyor. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.